Arkadaşlar e, sürtünme kuvvetini moleküler düzeyde incelemiş. E, Petcolardo yine bir simülasyonunda. Şimdi bunun nasıl olduğunu anlamaya çalışalım. Şimdi bu altta yeşiller e, fizik kitabı, üsttekiler de arkadaşlar kimya kitabı. E, moleküler düzeyde baktığınız zaman e, düz bir hat göremezsiniz. Burada da görüldüğü gibi bu şekilde tırtıklı arkadaşlar yapıların olduğunu görüyorsunuz bu şekilde. Hatta bu sadece simüle olduğu için hatta bu daha da karmaşık olabilir. Moleküler düzeyde baktığınız zaman düz olan o yüzey aslında arkadaşlar bu şekilde tırtıklı, daha fazla şöyle olabilir mesela. Bu şekilde örneklemiş. Şimdi kitabı hareket ettireceğim burada. Kitabı hareket ettirdiğim zaman ne olacak bir bakalım. Bakın arkadaşlar şimdi kitabı tuttum. Sürekli alttaki kitabı görüyor musunuz? Kimya sürekli oynuyor. Sürtünme kuvveti oluşuyor. Bakın üstte de moleküler düzeyde ne oldu? Bakın şimdi yukarı kaldırdım kitabı şu an. Biraz yukarı kaldırdım. Alttaki kalkmıyor ama heh, şöyle. Bakın kitabı dikkatli baktığınızda kimya kitabı yukarı kalktı. Bir arkadaşlar sürtünme yok şu an için. Şimdi bıraktım. Üzerine tekrardan arkadaşlar bıraktım. Bakın tam üzerine oturdum. Bakın sürtünme uğradıktan sonra arkadaşlar şurada moleküllerin değiştiğini görüyorsunuz. Bakın şurada üç tane molekül, buraya sekiz on tane gelmiş bir şekilde atomik yapısı görüyorsunuz. Yüzeyden kopmalar oluyor sürtünmeden dolayı. Moleküler düzeyde bu şekilde. Bunlar sürtündükçe de ısı. Şuradaki de ısıyı kastediyor arkadaşlar. Sıcaklık pardon. Sıcaklığı ne yapıyor arkadaşlar? Bunun artıyor. Şimdi ikinci bir örneğimiz de şu. Bunu üstten bastıracağım. Bakın üstten bastırdığım zaman ne olacak? Bakın yukarı kaldırdım. Şimdi iyice bastıracağım arkadaşlar. Bastırıp sürttüğüm zaman arkadaşlar daha fazla arkadaşlar gördüğünüz gibi sürtünme kuvveti artıyor. Dolayısıyla daha fazla ısı oluşuyor. Bir de sürtünmeden dolayı arkadaşlar korozyon dediğimiz olay oluyor. Yani moleküllerinde kayıp oluyor. Sonuçta sürtünen moleküller ne yapacak? Kopacak. Bakın kim, kimya kitabımız aşındı arkadaşlar. Hatta kimyayı fiziğin üstüne çıkmak ne demekmiş gösterelim. Tamamen yok edeceğim şu an. Şimdi bakın yok olmuyor da. Bakın neredeyse tamamını yok ettik arkadaşlar. O zaman nasıl bir sonuç çıktı buradan? Bakın kimya kitabı sürtünmeden dolayı yok oldu. Tamamen yok edemiyor muyuz bunu? Evet, tamamen gitmiyor ama burada şöyle bir sonuç görüyoruz arkadaşlar. Bakın fizik büyüktür kimya. Değil mi? Fizik büyüktür kimya. Böyle adamı yok ederiz. Şimdi arkadaşlar işin esprisi bir tarafa, genel mantığı anlattık. Moleküler düzeyde sürtünmeyi ele alan bir simülasyon. Dolayısıyla burada arkadaşlar sıcaklığın artmasının sebebi de sürtünme kuvvetinden dolayı moleküller ne yaptı arkadaşlar?
E, bir enerji oluştu burada. Ellerinizi zaten e, birbirine sürdüğünüz zaman kışın ellerinizin ısınmasının sebebi de sıcaklığın artmasının sebebi de moleküllerin arkadaşlar e, titreşimini arttırıyorsunuz. Artı öteleme hareketi yaptırdığınız için e, moleküller ne yapıyor arkadaşlar? Enerjisi artıyor. Dolayısıyla enerjisi arttığı için de sıcaklığını arkadaşlar arttırmış oluyorsunuz. Temel mantık budur. Ee, özellikle bu Kartal'a gidenler, e, hastaneye gidenler gördüyseniz Lütfi Kırdar'da oranın mesela mermerleri insanlar inip çıkmaktan dolayı ne yapmış? Mermerler böyle erimiş, merdivenler. İşte bu da sürtünme sebebiyle oluşan bir olaydır arkadaşlar. Aynı şekilde mesela arabaların iç çelik hatlarını da şey yapıyorlar. Bu tekerlerindeki yapıyı tungstenden yapıyorlar. Daha sert bir malzeme. Bunun sebebi de korozyona, yani sürtünmeye uğramaması için arkadaşlar. Yani daha az uğraması için. Mesela orada daha farklı bir malzeme kullanırsanız daha çabuk aşınır. Mesela bor sert bir malzeme. Belki borla mesela bir karışım yapılabilir. Yani mesela çelik atıyorum yüzde doksan çelik kullanılır. yüzde iki bor kullanılır. Sert bir malzeme olduğu için. O yüzden genelde boru Türkiye biliyorsunuz dünyada rezervlerinde ilk sıralarda. E, borun arkadaşlar yakıttan ziyade e, şey özelliği var. Kompozit malzeme, yani dış malzeme, sürtünmeye karşı dirençli. O yüzden araba tanklarını falan mesela böyle askeriyede bunu kullanıyorlar. Daha çok arkadaşlar e, enerji kaynağı toryumdur arkadaşlar. Türkiye'de de bu kaynak oldukça fazla. E, umarım bu yeni nükleer santralle bunu geliştirirler. Toryum arkadaşlar. Birinci sırada uranyum var. Toryum ama Türkiye'de bayağı bir rezerv olduğunu biliyorum. Araştırmanız lazım. Yani sadece biz yer altından demir çıkarmayalım. Mesela toryum çok önemli bir maden arkadaşlar. Radyoaktif bir malzeme. Ee, özellikle elektrik üretiminde falan kullanılabiliyor. Nükleer santrallerde işleniyor biliyorsunuz. Diyoruz. Ee, bu simülasyonları mutlaka inceleyin. Ee, başka da söyleyecek bir şeyimiz yok arkadaşlar. Petkolar da güzel. Boş zamanlarınız var. Hem de şey yaparsınız. Hani de sizi sıkmayacak bir alan. Kapatıyorum. Hoşça kalın.